Arkadaşlar merhaba. Bugün annemle beraber TikTok saç hilelerini deneyeceğiz. Hadi TikTok saç hilelerini denemeye hemen geçelim. Şimdi aynamın karşısına geldim ve ilk TikTok saç hilemizi deneyeceğiz. Hemen ilk saç hilemizi izliyoruz. Yani ben bunun pek gerçek olabileceğini düşünmüyorum ama olabileceğini de düşünüyorum. Çünkü ben Barbie'lerimi eskiden böyle yapıyordum. Şimdi hemen ısındı mı? Isınmıştır değil mi? Isınmış herhalde. Evet. Şimdi saçımdan birazcık ayırdım ve bu parçasına deneyeceğim. Aslında bu çok kalın gibi geldi bana. Biraz daha az ayırabilirim. Bunun biraz ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra hemen karşınıza geleceğim. Şimdi ısındı ve hemen öylesine bir kere düz saçımdan geçeceğim ki sıcak olsun biraz diye. Of, çok sıcak saçım çok sıcak. Saçım yanıyor şu an.
Evet, bayağı sıcak oluyor. Çok ısıtıyor bu.
Nasıl yapacaktık? Alıyorduk bunu böyle. Alıyordu bunu böyle şuradan mesela diyelim. Bıraktım gitti. Aa, oldu. Dibi kıvırcık oldu ama ucunu beceremedim. Ucunu bir daha yapayım. Hemen şöyle bir daha deniyorum. Hoppa, biraz da gelsin. Evet. Oho, bayağı kıvırcık oldu şu an. İlk defa saçımı bu kadar kıvırcık görüyorum diyecektim ki ilkokul halim <laughs> geldi. Aklıma vazgeçtim. Ve bu şu an burada dik durmuyor. Yanacak burası. Evet, annem şu an yardıma koştu. Ve bu baya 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 oluyormuş. Bu TikTok saç hilemiz şöyle bir <laughs> yuvarlak oldu mesela. Bu TikTok saç hilemiz işe yaradı. Şimdi öbürüne geçelim. Şimdi ikinci videomuzu izlemeye başlıyorum. Bunun saçları da benimki kadar uzun bu arada. Kim bilir ne yapacak saçını şu an. Bohça yaptı saçını. <laughs> Doladı doladı durdu. Olur mu ki? Bence böyle çabuk çözülür gibi geliyor bana ama bilmiyorum artık. Deneyip ve göreceğiz. <laughs> Gülüyor sonunda. Yapıyor. Şimdi hemen ben de saçımı açıyorum. Hatta saçımı açıp direkt elimi burada tutayım. Böyle yaptı. Sonra bir daha <laughs> çevirdi. Bir daha, ay ben de hiç böyle şey kuaför havası yok ha. Kuaför olmak istesem de olamam bence şu an. Asla. Ne yaptı bunu almıştı böyle. Alamıyorum. Aldım. Kolum geçti. <laughs> Kolum kaldı. Ben beceremedim. Anne beceremedim bunu.
Videoyu bir daha izleyelim mi? <laughs>
Bence <laughs> olabilir.
Bence çok komik oldu. Tut onu. <laughs> Tekrar izle.
Aldı bunu. Aa, bir dakika, bir dakika, kaçırdım. Kaçırdım.
Aha buldum. Aldı bunu. Almıyor. Arkadaşlar zirvede bırakmak gerekir. Bu videomuz bu kadardı. Oldu. Mutluyum. Hemen deniyoruz. Gülmeyin lütfen. Arkadaşlar düğününüz varsa beni çağırın, ben saçlarınızı yapabilirim. Bu kadar uğraştım. Biraz olsaydı bari ya. Ben şu an yapamadım. Keşke yapabilseydim diyorum ama olmadı. Şimdi hemen sıradaki TikTok saç hilemize geçiyoruz. Hadi böyle. Oo, hadi geçelim. Şimdi öbür videomuzu izliyoruz. Kadının saçlarının rengi ne kadar güzelmiş. Bir de gözleri çok güzel kadının. Şu an hiç saçlara odaklanmadım yalnız. Direkt kadına baktım şu an. Aradan fışkırırsa ne yapacağız acaba? Bu ne güzel böyle pürüzsüz pürüzsüz yapıyor böyle. Kim bilir bizimki nasıl olacak. Bundan önce yaptığım gibi olacak kesin. Hemen burada bir tane çorabımız var. Çorabımızı alıyoruz. Gri çorap seçtim. Ben bunu kullanmıyordum. O yüzden bunu aldım. Tam şuradan çorabımızı kesiyoruz. Çorabımızı kestik. Kadın böyle yapıyor. Çorap kalmadı ortada. Annem dedi ki kadın öbür ucunu da kesiyor. Çorap kalmadı ki ortada. Neyini keseyim ben? Şu kadar yeterli bence. Çorap gitti ki. Çorap kalmadı. <laughs> Yani ben bir oluyorsa oluyor diyeyim, sonra siz deneyin. Ne yapıyor? Bunu aldı. Saçını buradan geçirdi. Ve bu ucundaydı. Bunu aldı buraya doladı. Bunu da doladı. Ben size söyleyeyim, kesin olmayacak. Bak bunu da doladı.
Çorapla birlikte çeviriyor.
Çorapla birlikte çeviriyorum ben. Uhu arkadaşlar bundan sonra saç... Bundan sonraki yeni modam bu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ben gayet güzel <laughs> olduğunu düşünüyorum şu an yeni modamın. Çok güzel oldu. Çorabı da boş yere ziyan ettik. Yemin ederim çorabı da boş yere ziyan ettik. Hemen dönüyorum. Bu arada nasıl açacağım bilmiyorum. Alın size saç. Hoş oldu mu? Bence gayet hoş. Bir de benim saçım çok uzun olduğu için olmamış olabilir. Kadınınki daha kısa. O yüzden olmuş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bu olmadı. Bende olmadı ama belki kısa saçlılarınız varsa aranızda olabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuzdur ben Zeynep Yorulmaz kanalımda saçlarımı boyamıştım. İzlemediyseniz bu videodan sonra izleyin. İzlediyseniz de hemen konuşmama devam ediyorum. Saçlarımı boyamıştım. Buraları aşırı mavi oldu. Dipleri böyle çok az hafif bir mavi oldu. O yüzden çok fazla hoşuma gitmedi. Çok yakında Fenomen TV kanalına, yani bu kanala da saç boyama videosu gelecek. Hem saçımı boyayacağım hem de saçlarımı keseceğim. Kendim keseceğim bu arada. Hiç dışarı çıkmayacağız, zaten çıkamıyoruz. Ah, yasağımız var bir de, of ya. Çıkmak istesek de çıkamayız. Çıkmayın, siz de sakın çıkmayın. Şimdi hemen sıradaki saç hilemize geçiyoruz. Aldım.
Üstünde Plant Beer yazıyor sandım birden. Bir de rengarenk ne güzel kutusu varmış. Çok hoş. Bana rimel alabilirsiniz arkadaşlar ama kullanmıyorum. Hatıra niyetine saklarım orada. Bayağı saçını topladı şu an. Böyle bayağı pürüzsüz bir şekilde bitirdi. Yani benim saçımın olacağını çok sanmıyorum. Çünkü benim arkamdaki saçlarım biraz kıvırcık. <laughs> Kıvırcık olduğu için o pek olabileceğini sanmıyorum. Hemen burada fırçamız var. Ablamın en eski rimelini buldum. Şimdi arkamdaki saçlarımı ben de o kız gibi toplamayı deneyeceğim. Oluyor mu? Saç bulamıyorum. Ha, bak burada var. Oldu mu?
Hı hı.
Güzel oldu. Her gün bununla her gün bundan sonra bununla yapacağım.
Taraktan iyi yaptı.
Her gün bununla 7/24 hayatım bununla geçecek artık.
Gayet güzel oldu. Güzel topladı biliyor musun?
Ne güzel, saçlarımızı da artık bununla tarayabiliriz bundan sonra. 100 yıl artık geçer, hala yarısını anca taramış olurum saçlarımı. Bu TikTok hilemiz de işe yaradı. Bu arada bunu siz de mutlaka deneyin. Çünkü bence çok güzel oldu. Çünkü ben onları toplatmak için normalde ne zahmetler çekiyordum. Çok zor oluyordu ama bu artık işimi kolaylaştırdı. Reklam tanıtımı yapıyor gibi hissettim. Bu üründen alıp saçlarınıza sürebilirsiniz. <laughs> Marka yok ama marka ismini bulamadım. Şimdi hemen öbür TikTok saç hilemize geçeceğiz ve bakalım onun sonucu tik mi çıkacak yoksa çarpı mı çıkacak? Hemen sıradaki videomuzu izliyoruz ve açtım. Ne yapıyor bu? Balık sırtı yapıyor. Evet, birazcık ilerleteyim. Ters çevirdi. Vallahi bunlar tam deniz insanına benziyor. Bir daha ne havuz havuz geldi bak direkt. Denize girdiğinde artık 100 yıl anca bozulur kızın saçı. Bunun püf noktası ucuna lastik bağlamak yerine direkt saçın ucunu ters çevirip <laughs> çekiyorsunuz. Direkt saçı koparıyorsunuz sonra diyormuşum. Şimdi ben de saçlarımı açacağım. Annem örecek saçımı ama üzgünüm, saçlarım uzun olduğu için 100 yıl anca yaparsın artık balık sırtını. Yapacak bir şeyimiz yok diyoruz. Şimdi hemen saçımı açıp sizin karşınıza geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçım uzun olduğu için annem yarısını ördü. Ben de sadece uçlarından devam edeceğim şu an. Ve bu arada bana aşırı ters geldi şu an saçım ama yapacak bir şeyimiz yok. Şuna bakın. Olmadı, olmadı, olmadı. Hemen bozdum anne saç. Anne yamuldu, anne saçım yamuluyor. Anne sen de var.
Ben devam edeyim mi?
<laughs> Olur.
Sen tut istersen şöyle.
Tamam. Oluyor mu, kameraya da bak kız arada.
Bayağı bir bozmuşsun.
Ya ben hiç bozmadım bir kere lütfen. Ve elimin ayarı çok iyi olduğunu şu an buradan belli etmiş oldum.
<laughs> Bakalım olacak mı? Bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Tamam yeter yeter bu kadar.
Bu kadar yeterli.
Gözüküyor mu videoda, bak bakayım.
Herhalde görünüyor. Herhalde şurayı bollaştırıyor bir üst kısmını.
Çok oldu seninki.
Çok mu oldu? Şöyle iyi mi?
Yani.
Galiba şöyle yapıyor. Bakalım olacak mı?
Tara.
Oldu gibi.
Sorusu karıştı. Parmaklarınla tut.
Tamam. <laughs> Kaçtı. Zeynep olmadı. Ah, asılıyor ama biz asılınca hiçbir şey olmuyor. Bir daha deneyelim, bir daha çevirelim. Allah'ım.
Kafam kadar bir boşluk oldu. Çok iyi, çok hoş.
Biz yapamadık.
<laughs> Şöyle ama duruyor kız ha.
Yok, gerçekten olmadı.
<laughs> Gerçekten olmadı, bir de kabul ettiriyor.
Olmaz ki oradan da.
Ya olursa?
O zaman ben becerememiş olurum.
<laughs> Bilmem, oldu herhalde ki.
Oldu mu? Ama tersten açılıyor yine.
Bence oldu.
Bence o kızın saçları ıslaktı, ondan durdu.
Harika bir tespit, çakıyoruz.
Biz beceremediğimizden değil.
Ve evet,
<laughs>
biz beceremediğimizden değil. O videoda hile yapmışlar bir kere, o yüzden biz yapamadık. Sonuncu TikTok hilemize geçiyoruz. Bakalım orada ne yapacağız? Bu arada ben de bilmiyorum. Bir sürü video bulduk. İçine bakıyorum bakıyorum seçiyorum. Şu an ne yapacağımızı ben bilmiyorum. Hadi öğrenip gelelim. Elinde bandana var. Saçlarının en sonuna kadar aldı ve kıvırıyor. Bunun saçları örülü bence, o yüzden bununki çok kolay oldu. Benimkinin şu fuları indirirken, ben bu arada siyah fularla yapacağım bunu. Fuları indirirken böyle çekerim ya, saç döner orada, fırlar, uçar gider orada. Şimdi fuları o nasıl yapmıştı, ben de onunki gibi yapacağım. Şöyle alıyoruz. Böyle. Aldı bunu, ne yaptı? Saçından aldı. Böyle komple yapayım ben. Şöyle saçlarımı geriye alayım. Aldı bunu. Buradan alamıyorum. Saçımın altından geçireyim. Size şöyle döneyim. Kameraman biraz yardım. İnmiyor. Ellerim yetmiyor. İndirir misin? Anne indirir misin? Ellerim yetmiyor. İndir sen, indir elini. İndir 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 indir. Tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi onu şöyle yapayım.
Bence bu kadar yeter.
Hayır, oradan değil, alt taraftan kıvırtacaksın. Bak ellerimi versen.
Sen tut, kendin yap.
Şimdi burada tutar mısın bu ikisini? Şimdi ikisini ver.
Bence burada.
Şimdi birini tekini burada. Olmadı ki.
<laughs> Alttan şöyle yapalım.
Alttan yapsan geçir oradan. Evet.
Heh, şöyle.
O elektrikler gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Saçıma yetmiyor. Fular burada kaldı. Saçlarımıza bakıyoruz. Hey ne kadar şey oldu. Löp löp. <laughs> Löp löp bir sürü saç var orada. Kalıp gibi şu kadar saç var orada. Bağlanmıyor ki bu buradan. Nasıl bağlayacağım? Bu arada fular da arkadaşımın fuları. Bende kaldı. Korona başladı. Daha da veremedim ona. Kafam felç geçirecek. Evet. Kafam patlayacak bu videodan sonra. Şöyle arkadaşlar olduğunu <laughs> düşünüyorum. Ya bu oldu, bakın bunu deneyebilirsiniz ama bence çok gerekli bir şey değil yani. Niye böyle bir şey deneyesiniz ki? Niye gerek duyasınız ki saçıma? Ah kısa. İfası ne gerek var ki? Ama olsun, sonuçta bu saç hilemiz de işe yaradı. Bu tarz videoların daha çoğunu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hop.